Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 20 Temmuz 2024 haftanın yıldızları kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek katalogdan ürünlerde. İlk sırada Sütaş ya da Ekici markalarından süzme peynir çeşitleri var. 1 kilogramlık seçenekler 139 lira. Head & Shoulders marka şampuan çeşitleri 330 mililitrelik seçenekler 99 lira. Doğuş demlik poşet siyah çay çeşitleri de var. Yüzlü seçenekler 69,50. Ezine çiftliğinden olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 600 gramlık kutusunda 140 lira. Persil'den sıvı deterjan çeşitleri var. Renkliler ya da grileşme karşıtı 1690 mililitrelik seçenekler 97,50. Seyidoğlu'ndan yaz helvası çeşitleri bademli ya da cevizli 350 gram her biri 37,50. Sütaş'tan tam yağlı beyaz peynir olacak 700 gramlık kutusunda 115 lira. Billur Tuz indirimde 750 gramlık poşetler 16 lira. Pril'den bulaşık deterjanı 1100 mililitrelik şişeler 80 lira. Nuh'un Ankara makarnası çeşitleri var. 500 gramlık seçenekler 16,50. Seacolor markasından da saç boyası çeşitleri her bir seçenek 80 lira. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurt 3 kiloluk kovalar 99 lira. Vava marka ton balığı var. 2 tane 160 gramlık 70 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yöremce marka köftelik ya da pilavlık bulgur çeşitleri 1 kiloluk seçenekler 18 lira. Ülker çikolatalı gofret çeşitleri var. Sütlü ya da bitter seçeneklerin her biri 6 lira. Gelelim 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Torku tam yağlı tost peyniri var. 1 kilogramlık kutu 320 lira yerine 199 lira. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Papia Biocare 3 katlı kağıt havlu var. Altılı paket 170 lira yerine 55 lira. A101 bu hafta bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.